Merhaba arkadaşlar, selamlar, sevgiler diyerek hemen muhteşem bir kitabı da tanıtmaya girelim birlikte. Şimdi ama bunu söylemeden önce arkadaşlar diyorlar ki hocam sen de ya işte kitaba muhteşem bir kitap, efsane kitap diyorsun paylaştığın kitaplar için. Bunu o kadar çok sık söylüyorsunuz ki ben de ister istemez çok sık cevap vermek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar Allah aşkına siz söyleyin ya. Moliere'in Cimrisi. Adam bunu ta 1600 yılının Fransa'sında yazmış. Yani bundan yaklaşık, benim matematiğim de kötüdür, siz hesaplayın. 400 küsür yıl önce adam Fransa'da bir tiyatro oyunu yazıyor. 5 perdelik ve aradan geçiyor yüzlerce yüzlerce yıl ve halen dünyanın neredeyse bütün dillerine çevrilmeye devam ediyor. Dünyanın bütün dillerinde, dünyanın bütün halkları bu eseri okuyor. Sadece o tiyatro eserini okumakla kalmıyor. Aynı zamanda Moliere'in Cimrisi tiyatro sahnesinde cümlesini duyduğunda insanlar halen o tiyatroda bilet bulabilmek için sıraya giriyorlar. Böyle bir eser muhteşem diye ifade edilmez de ne diye ifade edilir arkadaşlar? 1600 yılının Fransa'sında hem de o günün toplumu, toplumsal değerleri, toplumsal ilişkilerinin merkeze alındığı bir tiyatro eserinde adam öyle insani, insanın öyle ortak bir noktasına parmak basıyor ki etkisi aradan yüzlerce yıl geçtiği halde devam ediyor. Nedir o insanlığın ortak noktası? Yani insanlığın üzerinde düşündüğü, konuştuğu, tartıştığı, felsefesini yaptığı, bazen birbirini suçladığı. Hikayede geçen bir cümle, şuraya not aldım. Paradan daha değerli ne var bu dünyada? Evet, bu dünyada paradan daha değerli ne var? Aşk mı? Sevgi mi? İdealler mi? Ülke mi? Vatan mı? Bayrak mı? Ne var? Annemiz mi? Babamız mı? Kardeşlerimiz mi? Sevdiklerimiz mi? İşimiz mi? Ruhumuz mu? Kalbimiz mi? Ne var paradan daha değerli sahip olduğunuz ya da sahip olmamız gereken? Adam çok hayati bir noktaya temas etmiş. Aradan yüzlerce yıl geçmiş ve etkisi halen devam ediyor. Tabii ki bunu yaparken öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Bir, Ben kitap okurken biraz sıkılıyorum ya çok fazla okuyamıyorum, nereden başlasam ki diyenler için aslında iyi bir başlangıç kitabı. Rahat okunuyor, cümleler keyifli, sıkmıyor, yormuyor. Böyle sizi alıyor, sürükleyip getiriyor arkadaşlar. Ve çevirisi de çok güzel. Ben gördüğünüz gibi böyle kütüphanemde, hani bunun yenisi de bende var ama ben özellikle 1974 yılında Sebahattin Eyüpoğlu'nun çevirdiği çeviriden okudum. Remzi Kitabevi. Ha size gidin de sahaflarda dolaşın, mutlaka Remzi Kitabevi'nin baskısını bulun demiyorum. Çünkü İş Bankası Hasan Ali Yücel Klasikleri serisinde yine Sebahattin Eyüpoğlu'nun o güzel, efsane, olağanüstü çevirisiyle basılmış durumda. Evet, ben 1974 yılında basılan Remzi Kitabevi'nin baskısını okudum. Kütüphanemde İş Bankası'na ait olan Moliere çevirisi de var. Her ikisinde de Şükrü Eyüpoğlu gibi marka bir ismin imzası var. Dili güzel, sade, akıcı, okurken sıkmıyor. Elinize aldığınızda zaten 120 sayfa bir eser. Tiyatro eseri olduğu için de biraz daha böyle rahat okunan bir eser. Diyaloglar daha çok öne çıkıyor. Bunu okumanızı şiddetle öneriyorum. Özellikle de ya şöyle biraz rahat bir şeyler okuyayım. Hani klasiktir ya, okurken güleyim, gülerken düşüneyim. Tam da işte o cümlenin karşılığını bulduğu kitaplardan birisi. Peki tiyatro deyince hemen aklıma Ankara geliyor. Ankara'yı çok severim. Uzun yıllar Ankara'da yaşadım ve bir ayağım her zaman Ankara'dadır. Ve Ankara'yı bana en çok sevdiren şeylerden bir tanesi de Ankara'nın tiyatrolarıdır. Tiyatro konusunda İstanbul'daki arkadaşlar kusura bakmasınlar ama ben Ankara'yı tek geçerim. Tiyatro deyince aklımıza ilk gelen isim genelde William Shakespeare oluyor. Ondan sonra Moliere. Çünkü Molière'in sadece cimrisi değil, aynı zamanda hastalık hastası, Kadınlar Mektebi, Kibarlık Budalası gibi efsane eserleri ve tiyatro oyunları da var. Ve ondan sonra Anton Çehov. Hocam hep roman paylaştın, öykü paylaştın, hikaye paylaştın, tiyatro yok mu diyenler için de bu kitap bir cevap. Evet arkadaşlar, tiyatro var. Tekrarlıyorum, Molière'in Cimrisi. Ya Molière bu eserinde arkadaşlar öyle bir karakter oluşturmuş ki artık cimrilik kelimesi dünya literatürüne Molière'in cimrisi gibi ifadesiyle geçmiş. Yani Gündelik yaşamınızda, iş yaşamınızda, hayatınızın bir yerinde, bu sadece Türkiye için değil. Rusya'da da böyle, Fransa'da da böyle, Almanya'da da böyle, İtalya'da da böyle, İngiltere'de de böyle, Amerika'da da böyle. Bir insanın cimriliğine vurgu yapmak istediğinizde, lan adam öyle cimri, öyle cimri ki Molière'in cimrisi gibi. Yani Molière'in cimrisindeki kişinin ismi Harpagon'dur ama Harpagon ismi hiçbir şey ifade etmez. Oradaki önemli olan cimri sıfatıdır. Cimri orada artık sadece Harpagon'un bir sıfatı olmaktan çıkmış, bütün cimrilere ait ortak ifade Molière'in cimrisi olmuştur. Tıpkı tembelliğin sembolü Gançarov'un Ablomov olması gibi veya işte Don Juan karakteri gibi. Molière bunu başarmış. Öyle bir karakter yaratmış ki bu oluşturduğu karakter artık o kavramı sembolize eder hale gelmiş. Diyor ki eserde, öyle cimriydi ki ve vermek öyle zoruna gider, öyle zoruna giderdi ki selam dahi vermezdi. Selamı bile sadece alırdı. Gerçekten cimriliği anlatan en güzel ifadelerden birisi. Şimdi kitapta bir, aşk olmadan olmaz. Bir aşk hikayesi var. Hatta birden fazla aşk hikayesi var. 1600 yıllarının Fransa'sının kültür, inanç ve sosyal yapısı içerisinde geçen, belki bugün okuduğumuzda bize çok tuhaf gelecek olan ilişki şekilleri de var. Aslında söyleyeceğim ama ipucu olacağı düşüncesiyle mümkün oldukça hikayenin kendisine girmemeye çalışıyorum. O yüzden hikayenin özelinden ziyade kitap ekseninde böyle etrafında dolanıp duruyorum farkındaysanız ve hemen şuraya geçelim. Molière niye bu kadar güçlüydü? Molière'in bu oluşturduğu metin neden tesirini bugüne kadar devam etti? Ne demiştik? Cimrilik, insanın parayla olan ilişkisi. Peki Molière nasıl oldu da hem kendi yaşadığı dönemde bu tiyatroyu kral geldi izledi güldü ama kralın sarayındaki bahçıvan da izledi güldü. Fransa'nın o dönem aydınlanma dönemindeki en ünlü aristokratlar, düşünürler, aydınlar da izledi, güldü, takdir etti, beğendi, üzerine eleştiri yazıları yazdı. Ararsanız bulursunuz.
Cahil, dünyadan habersiz Fransız köylüleri de etkilendi ve Molière'in bu eserine hak ettiği değeri verdi. Aslında bu Molière'in kendisinde yatıyor. Bir, Molière'in kendi babası. Zaten yazarların birçok hikayeleri aslında kendi yaşamlarına dokunan bir yer var. Molière zengin, varlıklı bir babanın oğludur ama Molière'in babası çok tutumludur. Hani adama ayıp olmasın diye tutumlu diyorum. Aslında Molière'in babası cimri bir adamdır. Tıpkı bu hikayedeki Harpagon gibi. Varlıklıdır. Ama o varlığının sahibi değildir. O parasına sahip değildir. Para ona sahiptir. Yani aslında bence, yani psikolojiyle ilgilenenler bunu daha iyi bilecektir. Birçok şey, yani birçok davranışımız, dile getirdiğimiz ifadeler, yazıp çizdiğimiz şeylerin kökeni kendi ya bireysel geçmişimizde, ya aile geçmişimizde ya da yaşadıklarımızın altında gizlidir. Belki de Molière'in böylesine varlıklı, zengin ama cimri bir babası olmasaydı bu eser ortaya çıkamayacaktı. Yani hayatın içinden almış, tıpkı Sabahattin Ali gibi. Sabahattin Ali'nin de nasıl birçok hikayesinde aslında kendi yaşamına dokunur, Molière de aynısını yapmış. Bir de bu eseri okurken aklıma gelen Türk yazarlardan Aziz Nesin oldu. Tam Aziz Nesinlik bir hikaye. Molière'in cimri hikayesi. Devam edelim. Bir de arkadaşlar, Molière öyle bir adam ki Paris'te yaşıyor ama bu tiyatro eserini sergileyebilmek için turnelere çıkıyor. Aylar süren, yıllar süren, yani başkentte yaşıyor, başkentten taşraya gidiyor, köylere gidiyor. Daha sonra yıllarca taşrada kalıyor, tekrar Paris'e geri dönüyor. Yani sarayı da biliyor, köyü de biliyor. Başkenti de biliyor, taşrayı da biliyor. Entelektüel yaşamı da biliyor. Yani cahil diye ifade edebileceğimiz en dipteki yaşamları da biliyor. Köyleri gezmiş, kasabaları gezmiş, Fransa'yı bir uçtan bir uca gezmiş. Efendime söyleyeyim, kanılarla, at arabalarıyla gidip köylerde bataklara batmış, oralarda bu oyunları sergilemiş ama dönmüş ardından Paris'te kralın önünde de bu oyunu sergilemiş. Yani halkın o güldürü tiyatro yönünü, güldürü birikimini üst seviyeye çıkartıp En entelektüel insanların kalitesine, o seviyesine çıkarmış. Ama en üst düzey kültür yaşamını ve birikimini de oradan alıp, oradan alıp halka taşımış. Halktan saraya ve en entelektüel camiaya, en entelektüel, birikimli, kültürlü aristokrat camiadan da alıp halka taşımış. Çünkü adam öyle oturup da masa başında yazmamış. Yollarda, izlerde, tiyatrolarda, aynı zamanda kendisi oynuyor da. Aynı zamanda tiyatroda işçi, aynı zamanda tiyatronun sahibi, işçi, işveren, oyuncu, yazar, senarist. Yani hayatın direkt göbeğinde olan bir adam. Hayatın bu kadar içinde ve göbeğinde olan bir adamın da eseri işte arkadaşlar böyle oluyor. Birkaç not almıştım. Diyor ki orada, tabii bir aşk hikayesi var. Dediğim gibi aşksız olmaz. Aşk yoksa bence orada bir şeyler eksiktir. Ah diyor insan sevdiğinin sözlerine ne de çabuk kanıyor. Bütün erkeklerin sözleri birbirine benzer. Onları sadece yaptıkları birbirinden ayırır. Orada bir tane uşak karakteri var. Diyor ki eyvahlar olsun artık ben ne yapayım? Doğru söyledim diye dövdüler. Şimdi de yalan söyledim diye asıyorlar. Ve tirat çoktur burada. Yani bir komedidir, sizi güldürür, bazen midenize kramp girer. Ama o dönemin tiyatro eserlerinde dram ve tirad olmadan da olmaz. Telaffuz da biraz bozuk olabilir. Trabzonluluğuma verin. O tirat derken D biraz kötü çıktı, farkındayım. Diyor ki sevgilisine, seni gereğinden fazla seviyor olmak, işte beni korkutan tek şey bu. Arkadaşlar, çok güzel cümleler göreceksiniz. Çok güzel diyaloglar göreceksiniz. Keyif alacaksınız. Şimdi böyle bir yandan da düşünüyorum, lan diyorum acaba eksik bıraktığım bir şey var mı? Kitapla ilgili söylemem gereken de söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Eğer aklıma gelirse söylemeyi unuttuğumu yayından sonra hatırlarsam videonun altına yorum olarak yazarım. Ama şurayı size okumak istiyorum bitirmeden. İbretlik cümleler, alınacak çok ders var. Bakıyorum da insanları kazanmak için en iyi çare onların sevdiklerini sever görünmek, doğru dediklerine doğru demek, kusurlarını övmek, her yaptıklarını alkışlamak. Yaranacak mısın? Aşırı gitmekten hiç korkma. Yalan söylediğin istediği kadar belli olsun. Suratından aksın yalanın. En zeki insanlar bile kanı verirler dal kavukluğa. Bir şeyler hatırlatıyor mu size? Şöyle etrafınıza baktığınızda. Pöhpöhü, böbürlenmeyi, pohpohlamayı bastınız mı? En gülünç, en yüzsüzce söylenmiş sözleri bile yutuyor insanlar.
Bu benim yaptığım işte insan dürüstlüğünü yitiriyor biraz. Ama insanlara muhtaç oldunuz mu? Ne yapacaksınız? Uyanık olmak zorundasınız. Ve onlara uymak zorundasınız. Onları başka yoldan kazanamıyorsa insan maalesef ancak pohpohlayarak, pöhpöhleyerek kazanabilir. Molière'in Cimrisi. Güzel, okunası, keyifli ve belki de siz değil, sizin çocuklarınız, çocuklarınızın çocukları. Gelecek yüzyılda insanlar belki otobüs gibi Mars'a gidecekler ama emin olun yine Molière'in Cimrisini okuyacaklar. Onlardan biri de niye siz olmayasınız arkadaşlar? Sizi Molière'in Cimrisiyle baş başa bırakıyorum. Selamla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizin Molière'in Cimrisi eserinde okuduğunuz ve beğendiğiniz cümleler olursa lütfen onları da bizlerle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.